Yeah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en zor oyununu oynayacağız. Çıldırırsınız bu oyunu arkadaşlar. Benim 25 param var. Levelime bakarsak dur göremeyiz. Burada levelim arkadaşlar. Burada görüyorsunuz levelimi. Daha sıfır levelim, bir level olacağım arkadaşlar. Bugün oynamaya başladım ve bu kadar para biriktirdim. Şimdi kaygan yılandayız. Bunun ismi kaygan yılan. Elimden gelebildiğince kadar oynayabileceğim arkadaşlar. Çünkü bayağı zor bir oyun. Uf, ölüyordum ben. Orada oyun hatası var. Yani yapın. Şöyle merdiven eklemiş ve şurada bizim haritamız var ya arkadaşlar, yukarı çıkma haritası. Onun hemen altında arkadaşlar kilit işaretine tıkladığımızda şey yapıyor, ters F2 yapıyor arkadaşlar. Ters F2'de oynamak bayağı kolay oluyor arkadaşlar. Bilgisayardan kolay da yapılıyor. Ama telefondan yapılmıyordu. İyi bu oyuna gelmesi böyle. Adamlar nasıl geçiyor lan öyle? Bizim karakter arkadaşlar yürümeyi unutmuş. Yürüme diyorum ya. Zıplamayı unutmuş. Zıplayamıyor daha. Ha, zıpladı. Bir yer geçtiğimizde arkadaşlar. Lan! Bari şuraya geçeyim. Vallahi delice oyun. Ha evet geçmişim. Haritada 2 coin diyor. Yani 2 para verecek bana oyun. Arkadaşlar burayı geçtiğimden dolayı diğer yeri de geçseydim arkadaşlar bana 11 para verecekti. Ben şimdi 25 param var. Arkadaşlar 2 daha gelirse 7 oluyor. Yani 27 arkadaşlar. Allah oyun çok küçük oldu. Oyuna ne oldu lan? Çok küçüktü. Lan evet. Şöyle ters eskiyi alalım. Lan buradan çıkamam ama ya. İki gündür video atamıyorum arkadaşlar. Telefon bozuldu da arkadaşlar, o yüzden. Telefonun gidesi gelmiş. Geldi tekrardan yerine. Başka telefon almadık arkadaşlar. Şey yaptık. Telefonu tamir ettik. Evde arkadaşlar. Telefoncuya götürmedik.
Ben bu oyunda hiç sona varamadım arkadaşlar. Hiç. Eski hesabımda varıyordum ama artık unuttum nasıl oynadığımı. Hayır. Öf. Öf abi ya. Hiç kimse geçemiyormuş. Bayağı zor, evet. Bayağı zor. İnşallah bu videoda çıldırmam. Öyle bir şey diyormuşum arkadaşlar. İnşallah videoda çıldırmam. <laughs> Vallahi benim telefonda sorun var arkadaşlar. Ay. Neden çok çöküyor bu oyun ya? Neden bu oyunun burasında sorunu var? Çıldırıyorum. Pro Kral gibi birisi var. Takipçimiz size merhaba diyorum orada. Oyun çökme ya. Ne kadar hızlı koştu lan öyle. Ya ben buraları hiç sevmiyorum şu minnacık blokları. Düşüyorum. Aha. Çıldırıyorum arkadaşlar, çıldırıyorum. Bu arada keyfini oynadığımı bu oyunu hepiniz biliyorsunuzdur. Çünkü bu çıldırma oyunu çok pis çöküyordu. İçeriden sesler geliyor olabilir.
Arkadaşlar Ozan geldi, merhaba de. Merhaba desene Ozan.
Merhaba.
Öyle konuşma dili mi olur ya? Bu çocuğun böyle üfleyerek konuşması gıcık ediyor beni arkadaşlar. Çocuk konuşmayı unutacak yakında. Değil mi Ozan? Gıcıkçı Ozan. Ben bu çocuğa bayağı gıcığım. Gıcığım tuttu. Gıcık yedim de o yüzden. Saçma. Ben burayı sevmiyorum. Çıldıracağım. Ben bu oyunda neden hiç geçemiyorum ya? Öyle mi? Arkadaşlar bir tane çok kolay bir bölüm vardı arkadaşlar. Onu geçtim ama onun üst katı varmış. Ben diyorum bu kolay, üst katı varmış, geçemedim arkadaşlar. Öyle bir kötü anım var. Dün oldu. Ay, birkaç saat önce oldu arkadaşlar. Anıya geri mi bilmiyorum. Oha, adamlar rengarenk ışık çıkıyor arkasında. Herkes öyle almış lan. Neden alıyorsunuz öyle boşa para harcıyor? Paramızı harcıyor. Büyük ihtimal hızlı koşmak için ama ben bilmediğim için yani yorumlamayacağım. Bölüm değişti. Ay. Ben burayı hızlı gösteriyorum biraz.
Evet. Geçti. Evden çok ses gelebilir arkadaşlar. Bu niye sesi artık? Yuh diyorum. Ha. Buradan geç. Oha ya, buradan nasıl geçelim? Bir insan buradan geçebilir mi? Oyun vallahi abartmış ya. Oha, geçenler var yuh. Birisi böyle uzun zıplama alabilir mi ya? Uzun zıplama, onların üzerinden geçeriz. Ne güzel oyun insanca bize parkurunu yaptırıyor diyecektim. Öküzçe oldu. Oraya kim geçer üstad? Vallahi geçenler var, helal olsun onlara. Karakter zıplamadı. Gördünüz arkadaşlar, benim karakter zıplamayı unuttu. Buradan da ona yazıklar olsun diyorum. Hocam bunun elindeyken yani yürümeyi nasıl unutursun diyeceğim. Doğru olacak. Işık var.
Gönderdim. Vivi Vivi. Ben şöyle yazalım. Yazdım zannettim, silmişim. Da çıkacağını biliyorum. Hı. Ha, anladım ben taktiği. Anlamamışım. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Güle güle.